Bana bak. İleride dolaşma. Tamam bırak. Ya salıyor zaten bırak.
Şöyle gezdireyim böyle.
Tamam gel.
Tamam. Tamam.
Bırak.
Zaman gidelim.
Oğlum çıksana yukarı. Şey yaparım. Randevu almaya çalışırım ama biliyorsun o hastanede Cuma'da
Bu bayrak inmeyecek. Bu vatan hiçbir zaman bölünmeyecek. Bu terör örgütüne ve onun yandaşlarına sesleniyorum. Bir an önce elinizi eteğinizi bu işlerden çekin, desteğinizi çekin. Yoksa topyekun yok olacak. Bunun başka çaresi yok. Burada gördüğünüz insanların tamamı şu anda eline silah alıp doğuya ya da ülkenin neresine savaş var oraya gidip savaşabilecek durumda. Canla başla bunu isteyen insanlarımız çok çoğunlukta. Bu mesele terör meselesi, Kürt meselesi değil. Biliyoruz ki dış güçlerin bunlarda parmağı var, eli var. Onun için Kürt kardeşlerimizin, özellikle doğudaki Kürt kardeşlerimizin yaşam şartları, standartları bizim buradakiler gibi değil, bunu biliyorum. Bizim kadar rahat değiller. Zor, zor, zor durumdalar. Belki can korkusu, mal korkusu yüzünden zor günler geçiriyorlar. Ona rağmen devletine sahip çıksınlar. Devletine destek olsunlar. Devletimiz her zaman yanlarında. Bizler bunu biliyoruz.
Ve bizim aramıza Kürt-Türk ayrımı hiçbir şey sokamayacaklar. Ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak üzülüyorum. Yani bu duruma düşmeye, bu şehitlerimiz için üzülüyorum.